Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda sizlerle Avusturya'nın atıştırmalıklarını, abur cuburlarını deneyeceğiz. Şimdi ilk olarak sizinle deneyeceğim şeye bakın. <laughs> Bu kafamdan büyük bu koca tavşanı deneyeceğiz. Bu Paskalya tavşanı buranın Easter bayramına kulaklarından bir ısırık alalım. Çikolatası güzel. Ama içi boş. Yani komple bir tavşan değil. Çayla enfes. Büyük ihtimal aramızda kahveci olanlar vardır. Ama ben çaycıyım. Bir ısırık daha alalım. <laughs> 10 numara bir çikolata. Bunu beğendim. Puanım 10. Çünkü hem lezzet güzel, hem miktar çok iyi. Hem de bunun fiyatı şimdi normalde 5 euro bu koca paket. Yani Paskalya bayramından önce 5 euroydu. Yaklaşık ne yapar? 100-110 belki 120 lira bu video artık ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Sonra Paskalya bittikten sonra indirime girdi %50. Yani ben bunu 50-60 lira civarında aldım. Yani 60 liraya kocaman bir çikolata almış oldum. Türkiye şu kare çikolatalar bile şu an herhalde 15 lira falan civarındaydı sanırım en son. Bence 10 numara. Tamamen bunu beğendim. Bir sonraki abur cubur <laughs> konuşamadım. Abur cubur. Bir sonraki abur cuburumuza geçelim. Next. Evet, Avusturya'daki atıştırmalıklarımızdan bir diğerini deniyorum. Böyle Lorenz marka cips. Bakalım tadı nasıl? Yani çok başarılı değil. Birazcık sert. Ama yenir yani. Kötü değil. Puanım kaç puan veriyorum?
6-7 civarı veriyorum. Fiyat performans ilişkisi bakımından iyiyim. Evet, bu sefer de Lorenz'in diğer bir çeşidini deneyeceğim. Paprikalı. Bakalım bunun tadı nasıl. Bu daha güzel bak. Biraz Ruffles'ın ketçaplısına benziyor. Diğerine 6 mı vermiştim? 7 mi vermiştim? Diğerine 6 versem bu 7. 7 versem bu 8. Çok 8'lik de değil gerçi. Çok böyle perfect değil ama fena değil. Böyle bir şey aldım arkadaşlar. Birlikte <laughs> tadına bakalım istedim. Yani içimden bir ses tadı baya kötü diyor. <laughs> Ama bakalım. Umarım beni yanıltır ve bayağı iyidir. Oo, dökülüyor. Şöyle. Akıyor bile bir yandan. Şu akan kaymağını alayım. Kötü değil. Ama bilemedim. Ya şu krema böyle krem şanti gibi değil. Değişik bir krema. Milföy kısmı birazcık kuru. Ama milföy zaten böyle olur düşünürsen. Ama böyle biraz daha pofidik olmasını isterdim yani. Biraz böyle eklerin milföy versiyonu gibi olmuş. Ama yemesi çok zor. <laughs> Gördüğünüz üzere her yerim battı. Puanım karar veremedim. <laughs> Ya şu an çok kötü görünüyor. <laughs> Kaç vereyim ya buna?
7 falan vereyim ya. 8 çok olur. 6'nın da üstünde 7 iyi. 7 veriyorum. <laughs> Bir tane bitirdikten sonra karar verebildim ama. <laughs> Evet, yeni bir cips denemesiyle geldim. Bu da farklı bir marka. Böyle tavuk budu gibi şekli vardı bir <laughs> şeyinde. Paketinde, o yüzden birazcık ilgimi çekti. Şimdi açalım ve deneyelim. Aa, bu gerçekten şeklini tavuk budu gibi yapmışlar. <laughs> Tadı güzel bu arada. Beğendim. Biraz şeye benziyor. Çerezaya. Puanım 8. Evet, şimdi sıradaki abur cuburlarımıza geleceğiz. Böyle şunlardan aldım arkadaşlar. Böyle bisküviler farklı. Konuşamadım. <laughs> Bunlardan aldım. Şimdi bunların farklı farklı çeşitleri var. Biri portakallı, kremberi ve şuna da portakal diyorum. Aralarındaki farkı bilmiyorum. Bir de deneyeceğiz. Bakalım neymiş. Brezel. Burada simitler de bu şekilde. Bunu en son deneyeceğim. Şimdi ilk olarak şu portakallıdan başlamak istiyorum. Böyle paketli. Biraz biskolata benziyordur diye düşünerek aldım. Bu biskolatanın bir tane şeyi var. Buna benzer, ismini şu an hatırlayamadım. Onu bayağı beğeniyorum ben. Aynen aynısı. Aynen. Ama bence bizimkinin çikolatası daha güzel. Ve içindeki marmelatı daha yoğun. Evet, sıradaki abur cuburumuza geçiyorum. Sıradaki abur cuburumuz bu arkadaşlar. Brezel bu Avusturya'nın böyle simiti gibi bir şey. Böyle şekli bu şekilde. Ama genelde tuzlu oluyor. Bunun tatlıya uyarlamışlar. Nasıl olduğunu görelim. Bunun diğer düz olan, yani şu tatlının düz olanları bizim şeye benziyor. Biskolata Pia'ydı galiba değil mi? Ona benziyor ama biskolata daha iyi, öyle söyleyeyim yani. Bu farklı olduğu için bunu bir denemek istedim. Sanırım böyle şeye benziyor. Milföy hamuruna benziyor. Şöyle yakından gösterirsem anlaşılıyor mu bilmiyorum.
Aynen milföy. Böyle üstüne şeker ve yumurta herhalde sürmüşler sanırım. Ama içi boş. İçinin mesela tatlı olmasını tercih ederdim. Böyle içinden çikolata olur, böyle bir marmelat olur, bir şey olmasını isterdim. Bence boş olmuş. Puanım 3. <laughs> Yani şu ana kadar yediklerim içinde bence en kötüsüydü. Ya aslında tadı kötü değil. Kötü diyemem. Yani yenmeyecek bir şey değil hani. Ama bunu mesela almam yani. Sadece denemek için ne oldu merak ettiğim için almıştım. Bir daha para verip alacağım bir tatlı değil. Evet, bir sonrakine geçelim. Next. Evet, bir tatlı bir tuzlu diye gidelim. Şimdi böyle Milka'nın farklı çeşitleri vardı. Onları deneyeceğim. Böyle en dikkatimi çekenlerden aldım. Birincisi şöyle çilekli olan deneyeceğim. Ben normalde çikolatalı sadelikten yerim. Yani en sevdiğim tipi sade çikolata. Yani böyle fındık fıstıklısını da çok aslında sevmem. Onları yani fındık fıstığı ayrı, çikolatayı ayrı yemeyi tercih ediyorum. O yüzden en çok sade çikolatayı severim. Ama yine de bir deneyeceğim. Bakalım. Kokusu bile çok güzel kokuyor yalnız. Şöyle iç kısmı. Böyle şey, çileğin o şey kısmı olur ya, pütür pütür. O hissiyatı veriyor. Güzel. Beğendim bak, düşündüğümden şey çıktı. Hemen bir araya çay içip <laughs> bir sonrakine geçiyorum. Evet, bir sonraki böyle bisküvili gibiydi. Bakalım. Görüntüsü çok sevimli. Şöyle tersten açtım ki göstereyim ters kısım. Burası da böyle. Bence bisküvi çikolatayı harcamış şu an. Ortasındaki bisküvi çok sert ve hafif tuzlumsu. Çikolatayla birlikte gitmiyor bence. Bizimle değilsin. Seni beğenmedim.
Bir sonraki böyle içinin yumuşak olduğunu umut ediyorum. Bu kısmının inşallah sert değildir. Böyle yumuşacık pofidik bir şey olduğunu hayal ederek aldım. Patlak patlak. Şöyle iç kısmını göstereyim. Ben iç kısmı böyle hafif kekimsi olduğunu düşünmüştüm. Öyle değil, böyle hava kabarcığı gibi. Bunu da beğendim. Bayağı böyle yoğun çikolata doyuruyor yani sizi. Buna içinde bisküvili dışında ikisi de gayet güzel. Zaten Milka'nın çikolatasını hepiniz biliyorsunuz, gayet güzel. Ben böyle farklılarını denemek istemiştim. Evet, bunlar da böyleydi. Şunu yapmaya bayılıyorum. <laughs> Benim gibi olan var mı? <laughs> Bisküvi çaya bandım, hala sert. Bir diğer abur cuburumuza geçiyorum. Şöyle bir cips paketi aldım. Farklı çeşitli cipsler var. Bunu bir denemek istedim yani. Böyle farklı olan abur cuburları almak istediğim için bu da en böyle ilgincime giden buydu. Açalım bakalım. Her yerini açmam lazım. Sonra sıradan tat kontrol yapalım bir. O bayağı büyük bir paket yalnız var ya. Benim gibi cips manyaklarını <laughs> aşırı mutlu edecek bir paket şu anda. Ve şimdi size göstereyim. Böyle bir paket arkadaşlar. Şimdi hepsini sıradan bir tadacağım. İlk şu cipsle başlıyorum. Bu Cheetos'un fıstıklısından ama çok lezzetli gelmedi bana. Sonra şunu da yerim. Ben şu tarz kuru yemişleri çok sevmiyorum. Ama beklediğimden güzel. Bu ondan daha güzel mesela. Ki ben normalde bu tarz kaplamalı şeyleri sevmiyorum. Yer fıstığı varmış içinde. Ah, ona düştü. <laughs> Leblebi değil, yer fıstığı varmış. Ama lezzetli, beğendim. Sonra Biraz es vereyim. Şunu deneyeceğim. Bence güzel olacak. Tam benim sevdiğim cips tarzı. Böyle nasıl söyleyeyim? Ağızda hemen dağılıyor. Kıtır, sert değil, yumuşak. Yani yumuşak derken böyle bazı insanın damağını böyle çizer ya. Öyle cips mi var demeyin. Denedim. <laughs> Benim gibi cips manyakları. Her türlü cipsleri yediğim için çok kötü cipsler de yemişliğim var. Bunu çok beğendim. Gitgide iyiye gidiyoruz. Bakalım. Yani şu sırada çubuk kraker var. Bildiğim çubuk krakerler herhalde. Aynen. Bir fark yok. Güzel. Bir de Pringles'ından alayım bir tane. Ben normalde Pringles'ı çok sevmiyorum. Bana çok ağır geliyor. Ağır bir cips. Pringles'a göre biraz daha hafif bu. Ama yine de ben en çok şu. Bir de şöyle bir şey var. Bir de bunu deneyelim. Bu da normal klasik bir bisküvi. Aynen. Bence bu paket daha çeşitlendirilebilirdi. Yani ben mesela bunun için bir sos falan da bekledim. Böyle bir sos olsun, hani bir bandırmalı falan bir şeyler olsun diye bekledim. Beklentimin biraz altında ama bayağı doyurucu bir paket. Güzel. Beğendim. Buna puanım 8. 8 veririm ya buna. Güzel. Next. Evet, sıradaki abur cuburumuz. Değişik bir çikolata şekli. Aslında bu da yine bizim ürünlerden bir tanesine benziyor gibi. Tabut gibi de bir şey yapmışlar böyle. Adını hatırlamıyorum ama bizde de bence buna benzer bir ürün var. Aa, bir şey sanmıştım. Böyle uzun boydan bir çikolata sanmıştım. Şöyle göstereyim. Şöyle top top. Top topmuş. Aa.
Çok tatlı, çok güzel. Bunu çok beğendim. Böyle için krema, etrafında bir kaplama var. Beyaz çikolata. Onun etrafında böyle kıtır kıtır şey var. Çok lezzetli ve böyle şey hafif, yani çok böyle boğmadı. Böyle pıt pıt atarım yani ben buna. <laughs> Evet, next. <laughs> Tam vermedim. <clears throat> Bence güzel ya. 9-10 veririm yani. Güzel, beğendim. Evet, yeni bir abur cuburla geldim. Bakalım bunu deneyeceğiz. Pesto soslu cipslerini deneyeceğim. Fırınlanmış cips. Açabilirsem tabii. Ben açamadım. Yok artık. Tamam. Aa, şekline bakın. Kalp gibi yapmışlar. Bu tam anlaşılmıyor. Pardon, kalp değilmiş. Ama hepsinin şu kısmı kırıldığı için ben böyle bakınca bir kalp sanmıştım. Neyse. Tadı güzel. Ama cipsten ziyade böyle şey gibi. İşte ekmeğe pesto sosu sürmüşsün de sonra onu fırınlamışsın gibi. Böyle çok ince bir ekmeğe ufak bir miktar. Cips gibi değil. Çok hafif. Yani benim gibi böyle cips bağımlıları için sağlıklı denecek düzeyde. Hani bu cips, yani bu Meret'in <laughs> sağlıklı olanı var mıdır diyeceksiniz. Ama görece sağlıklı diyebilirim. Çünkü hem birincisi patates değil. Patates cipsi şeklinde değil. Ekmek gibi. Küçük küçük ekmeklere pesto sosu sürüp fırınlamışlar. Fırınlandığı için de bir nebze daha sağlıklı olabilir. Ama hani böyle cips böyle açlığınızı <laughs> giderecek bir cips etkisi de vermiyor. Yani bunu benim gibi cips bağımlıları çok iyi anlamıştır bu söylediğimi. Ama tadı güzel. Zaten pesto sos neye sürsen güzel oluyor yani.
No. Puanım 8. Güzel. Evet, videomuzu burada noktalıyorum. Bayağı bir abur cubur denedim. İçinde beğendiklerim de oldu, beğenmediklerim de oldu. Puanlarımı zaten hepsine vermiştim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca abone olmadıysanız abone olun lütfen kanala destek olmak için. Yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşırız kanala destek olmak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.